Ata Turizm'in halka arz analizini yaptık ve genel bilgiler var. Çok sorulan sorulara cevap vermiş olacağız arkadaşlar. Hisse kodu A T A T R, satış fiyatı on bir lira yirmi kuruş. Talep toplama tarihi on bir on üç Şubat tarihleri arasında, katılım endeksine uygun değil arkadaşlar. Yurt içi kurumsallara yüzde kırk, yurt içi bireysellere yüzde kırk, yurt dışı kurumsala yüzde on, yüksek başvuru kategorisi de yüzde on arkadaşlar. Yurt içi bireysellere eşit şeklinde dağıtılıyor ve, e, yüksek başvuru kategorisindekilerde arkadaşlar otuz beş bin lot üstünde başvuru yapmak zorunda. Peki bu fon kullanımlarını nereye kullanacaklar? Arkadaşlar aşınmaz otel alımı yüzde seksen doksan, renovasyon yüzde beş on, işletme sermayesi yüzde beş on kullanılacak. Bu halka arzda beni en çok umutlandıran Tera Yatırım'ın lider aracı kurum olması arkadaşlar. Bu halka arzın halka açıklık oranı yüzde otuz dört nokta seksen sekiz. Peki ne kadar başvuru yapmalıyız? Arkadaşlarım İlk önce katılamayan bankaları söyleyeceğim ben. Katılmayan bankaları Akbank, Ak Yatırım, T E B, T E B Yatırım, Garanti Bankası, Garanti Yatırım, Yapı Kredi, Yapı Kredi Yatırım, Q N B, Q N B Yatırım, katılım bankaları bu halka arz için, e, katılmayacaklar. Bilginiz olsun. O yüzden başvuru sayısı düşebilir. Peki kaç başvuru yapsak yeterli olur? Arkadaşlar ben bu halka arzda normalde diğerlerinde bir milyon başvuru oluyordu. Bunda arkadaşlar ben altı yüz bin yedi yüz bin arası bir başvuru bekliyorum. Ben riske atmamak için bu halka arzda iki yüz yirmi iki yüz otuz lot başvuru yaparsanız yeterli olacağını düşünüyorum. iki bin beş yüz iki bin yedi yüz T L'lik başvuru yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü halka arz furyası var arkadaşlar. Bizler şirketlerin ne olduğuna bakmıyoruz ki. Milyonlar yatırmıyoruz. Tavanlar gidiyor, tavan bozunca satıyoruz, çıkıyoruz. Bu kadar basit. Ne alırsak Allah bereket versin. Yani çok fazla yorum yapılıyor. İşte bu halka arza yatırım yapılmazmış, girmeyecekmişim. Yani sen buraya iki bin lira, iki bin beş yüz lira yatırdığın zaman ne kadarı gidebilir? Halka açıldıktan sonra her gün taban taban mı gidecek bu ise? Bu kadar kurumsal şirket başvuru yapacak buraya. Yani gidebilir mi? En kötü iki tavan yapsın, ikinci tavanda satarsın ki ben daha fazla tavan yapacağını düşünüyorum. Şirketin taahhütleri var zaten. İhracatçı bir yıl satmama taahhütü, ortaklar altı ay satmama taahhütü, fiyat istikrarı planlanmıyor. Fakat arkadaşlar şu anda biliyorsunuz kaç tane halka arz geldi. Hani altı tane yedi tane halka arz geldi. Hepsine girdik. Onlar borsada işleme başladı. Yani şu anda bu furyada alabileceğimizi alacağız. Katılacağız arkadaşlar. Ben katılacağım. beş tavan altı tavan göreceğimizi düşünüyorum ben. O yüzden bir problem yok. Ee, sizler de katılabilirsiniz. Tabii ki has-, hassasiyetiniz varsa, katılım endeksine uygun olmadığı için katılmıyorsanız o ayrı bir durum. Ama katılımınızda da güzel para kazanırsınız. iki bin beş yüz T L olsa hani beş tavanda arkadaşlar hiç yoksa iki bin lira para kazanırsınız. O yüzden genel bilgiler böyle. Daha fazla bilgi var. Herkes konuşuyor. İşte o Ata Turizm'in o borcu varmış da buraya devretmiş de arkadaşlar biz bunlarla ilgilenmiyoruz. Biz uzun vadeli yatırım yapmıyoruz ki zaten. Uzun vadeli yatırım yapsak zaten bunları konuşacağız ve bunları değerlendireceğiz. Ama biz halka arza katılıyoruz. Ne giderse Allah bereket versin. Sen bugün hangi hisseye yatırıyorsun da iki tavan üç tavan alıyorsun? Ha buradan alacaksın, yatıracaksın, cebine koyacaksın paranı. Bu kadar basit. İşte Deniz Banka borcu varmış da taşınmazlara borcu varmış, oraya devret. Ya bunlar hikaye arkadaşlar. Biz burası ilgilenmiyoruz. Biz sadece halka arzlarda cebimize koyacağımız nakit paraya ilgileniyoruz. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Hoşçakalın.